Evet canlar, kazanım 23'teyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. X açılarının ölçüleri soruluyor bize. Yani her bir çemberde x'leri bulacağız. Şimdi canlar bakın, biz bunun hemen öncesindeki bilgi kısmında kuralları anlatırken, yani iç açıyla dış açıyı anlatırken şöyle durumlardan bahsetmiştik. Yani kuralları bilmenize gerek yok. Unutursanız da bir sıkıntı olmaz. Bunu kendiniz de çıkartabilirsiniz demiştik. Şimdi mesela bu ilerleyen kazanım sorularında hem kuraldan anlatacağım hem kuralsız anlatacağım. Gerçekten hani belli bir süreden sonra kuralsız da aslında çok pratik olduğunu görmüş olacaksın. Onun için de şimdi sanki hiç iç açı ve dış açının kuralını bilmiyormuşuz gibi başlayalım bakalım sorulara. Öncelikle canlar bakın, şimdi çevre açı önemliydi. Çünkü biz iç ve dış açılarda o kuralları yakalarken çevre açılardan yararlandık. Onun için çevre açıları lütfen kullanmaya çalışın iç açı ve dış açı durumlarında. Şimdi öncelikle şuranın sen bakın çevre açı 100 dereceyi görmüş yay olarak, o zaman kendisi 50 derece olacaktır. İki katını yansıtıyordu. İç ters açıdan burası da 110 derece olmuş oldu. Bakın şuradaki üçgen iç açılar toplamı yapacak olursanız x'imizin de 20 derece geldiğini söylersiniz. Bu tabi daha en basit sorusu. Yani ben burada daha hiçbir kural kullanmadım. Evet, şimdi mesela bunu bir inceleyelim sizinle. Öncelikle canlar bakın şu çevre açıları bir yansıtın. 60 olarak şu yayı görüyor o çevre açı. Buraya 60 dereceye verecektir. Bakın 50'nin gördüğü çevre açıdaki yay da tam olarak şurasıdır canlar. Buraya da sen diyeceksin ki 100 diyeceksin. Şimdi çok dikkat edin. Diyelim ki kuralı kullanacağız. Kuralı da kullanıyorum hemen şöyle daha belirgin olsun diye. Bakın şu siyahla gösterdim ve diğer siyahla gösterdiğim iki kirişin oluşturduğu bir iç açıdır buradaki x. İçteki açıda ne yapıyorduk canlar? İç açı eşittir gördükleri yayları, yani bir burayı görüyor bir de diğer tarafı görüyor bakın. Çünkü aynı zamanda burası da x oluyor ya iç tersten dolayı. Bakın bir 100'ü görüyor bir de 60'ı görüyor. Ne yapıyorduk kural olarak? Topla ve 2'ye böl diyorduk. 80 dereceyi kuralla bu şekilde getiriyorduk. Diyelim ki kuralı unuttuk. Hiçbir şekilde aklımıza gelmiyor diyelim. Hemen onu bir gösterelim canlar. Şimdi buraya 60 dedik. Buraya da 100 derece demiş olduk ya. Biz ne demiştik? Çevre açılardan yararlanmak önemlidir. Sorunun verdiği çevre açıları yansıttık. Biz bu kuralın oluşumunu kendimiz başka bir yerden çevre açı çiziyorduk. Peki hocam onu çizmeye nasıl karar vereceğiz? Şöyle karar vereceksiniz. Mesela bu 50 derecenin gördüğü yaya ben yansıttım. O yayı görebilecek başka bir çevre açı oluşturuyorum bakın fark ettiyseniz. Yani çizimlerinizi hep böyle yapın.
Şimdi bakın gördüğünüz gibi şu açının sen ne olduğunu söylersin? 50 derece olduğunu söylersin. Çünkü buradaki çevre açı bakın gördüğü yay 100 ise kendisi 50 olmalı. Bir de bakın onu çizdik ya. Bir de şurada bakın bir çevre açı oluştu. O çevre açının da 60 dereceyi gördüğünü görüyorsunuz bakın. Demek ki burasının da 30 olduğunu söyleriz. Hocam üçgenlerde çok meşhur bir kural vardı. 2 iç bir dışa eşitti. 30 ile 50'yi toplayıp bakın x'e eşit olduğunu yani 80 geldiğini kesinlikle söylerim. Onun için gördüğünüz gibi kural bilmeseniz de kesinlikle çevre açıdan yararlanarak bu soruları halledebilirsiniz canlar. Üçüncü sorudayız. Bakın yine bir çevre açı var. Şimdi kural da kullanabilirsiniz tabii ki. Çevre açıyı kural kullanmadan bir bulalım. Şimdi ne yapıyoruz bakın. Önce sorunun verdiği çevre açıları bir yerleştirin. Bakın şurası 50. Gördüğü yer şurası tam olarak ne olacaktır? Şurası tam olarak 100 derece olmuş olacaktır. İki katını yansıttı. Diğer çevre açı 40 derece. Gördüğü yaya iki katı 80 dereceyi yansıttı. Şimdi biz ne yapıyorduk? Diyorduk ki kuralı falan kullanmaya gerek yok. Ya bir de şimdi bak burada kuralı kullanmaya çalışsan ne olacaktı? Onu da göstereyim hemen. Şimdi normalde kuralı kullanmaya kalksaydın diyecektin ki hocam x burada ama bu x'in gördüğü yay ve diğer x'in gördüğü yayı bilmiyorum. Onun için de nereye geçiş yapacaktın biliyor musun? Tam olarak şuraya geçiş yapacaktın. Buraya diyecektin ki 180 eksi x, çünkü 180'e tamamlıyor birbirine. Şimdi bunun gördüğü yayları biliyoruz. Hocam 180 eksi x eşittir diye başlayacaktım. Hemen şöyle 180 eksi x eşittir. Bunun gördüğü yaylardan birisi 100. Diğer gördüğü yaylardan birisi 80. Topladım 180, 2'ye böldüm 90. Yani sen burayı 90 getirmiş oldun. Bu tarafa da tamamlarsan 180'e bunun da 90 geldiğini görmüş olursun. Hani burada şimdi kuralı kullanırsak birazcık daha fazla işlem yapmışız, değil mi? Yani buradaki mesela ilk baştaki sorulan x'in ben karşılarındaki yayları bilmiyordum. Hemen bütünlerine geçtim, yani şuraya geçtim. Bunların çünkü gördüğü yayları biliyorum. Sonra ben burayı buldum. Buradan da tekrardan buraya geçiş yaptım. Şimdi tabii ki bunu kullanabilirsiniz. Bu bir yöntem. Ben diyorum ki şimdi biz şunları kullandık. Hatırlayın canlar. Hani diyordum ki başka da siz çizim yapın. Onu getirmeye çalışın. Mesela şimdi bir düşünelim. Bu 80'i görebilecek şekilde başka nasıl bir çevre açı oluşturabiliriz diye baktığımızda. Şimdi bak buraya dikkat. Hiç çizmeden hatta sen buranın direkt 40 derece olduğunu görüyorsun. Bak bu çevre açı İki katını yansıtmış, gördün mü? E hocam burası da zaten x'tir iç tersten. Bak buraya bir iç açılar toplamı yaparsın. X'i direkt 90 bulursun. Onun için her zaman kurala bağlı kalmayın canlar. Olabildiğince başka yollardan görmeye çalışın. Hem de bu nerede geliştirir sizi? Böyle geometri sorularında başka nasıl bir çözüm yapabilirim? Buralarda geliştirir sizi. Çok fazla kurala bağlı kalmayın lütfen. Evet. Unuttuğumuz bir şey var mı? Tamam. Canlar, kazanım 24'teyiz. Bakın bu sefer de dış açılarla ilgileneceğiz. Bakın dışta bir açı var. Kuralı kullanabilirsin. Hatta burada direkt kural dış açı eşittir. Neydi? Gördüğü yayların farkı 100 eksi 50'den 50 bölü 2'den cevap 25 gelmiş olacaktır. Diyelim kuralı unuttun. Kuralı unuttuysan bunların formüllerini nereden çıkardık biz? Çevre açılar oluşturarak çıkarttık değil mi? O zaman sen kural kullanmak istemiyorsan çemberdeki çevre açıları göz önüne alacaksın her zaman. Şimdi ben buradan şöyle bir tane çizeyim. Fark etmez. Şuradan da şuraya çizebilirdin. Yani şurası da sonuçta çevre açı olur. Burası da çevre açı olur. Hiç fark etmez. Bir tanesini çizin. Şimdi buranın sen 25 olduğunu söylersin. Çünkü gördüğü yay 50 ya. İki katını yansıtacak bakın. Aa hocam şurada da bir tane çevre açı var. Burası da 50 olur. Çünkü gördüğü yay 100 derece. İki katını gösterdiği için 50. Hocam üçgenlerdeki önemli unsur iki iç, dışarıdaki bir dış açıya. Üçgen içerisindeki iki dış açı dıştaki açıya eşit. Yani x artı 25 eşittir 50. Hocam x de buradan 25 gelmiş oldu. Kesinlikle sizin tercihiniz. İster kuralı kullanın, ister sıfır kuralsız her türlü her şekilde çıkartabilirsiniz. Evet canlar, ikinci sorumuzdayız. Bakın çok karışık duruyor değil mi? Yani şimdi böyle karışık durduğu zaman <clears throat> aklınızda hep şu bulunsun. Dışta bir açı var. Hocamız ne demişti? Dışta açılar bulunduğunda, içte açılar bulunduğunda hep böyle çevre açılar aklınıza gelsin canlar. Çevre açılar aklınıza gelsin ki çözüm daha da kolaylaşsın. Ama önce sorunun verdiklerini bir yansıtın. Mesela soru burada ne vermiş bak sana? 10 vermiş, bir çevre açı vermiş. Sen geldin hocam burası kesinlikle 20 derece olacaktır. Tamam. Şimdi bak kuralı kullanmaya kalksan diyeceksin ki burası 20. Şuraya da bir değişken atadın. Değişken atadıktan sonra burayı buldun. Hatta buraya da değişkeni hangisinde atayacağını da bak kesin. Bak onu hemen atayalım. Hocam burada bir teğet var, bir de kiriş var bakın. Kiriş ve teğet. Kiriş ve teğet. Aralarındaki açı ne yapıyordu? O kirişin sınırladığı yaya iki katını veriyordu bakın. Kuralı kullanacak olursanız dış açı eşittir 40 eşittir.
Nedir? 2x'ten 20'yi çıkarttım. Gördüğü yay değil mi? Bu dış açı. Bir şunu görüyor, bir de şunu görüyor. 2'ye böldüm. İçler dışlar yaptık. 80 eşittir 2x eksi 20'den. Eksi 20'yi buraya attım. 100 eşittir 2x. X buradan 50 gelmiş oldu. Diyelim dedim yani kuralı kullanmak istemiyorsun. Hiç bulaşmak daha istemiyorsan. Canlar gelin. Şuradan şöyle ben bir tane çevre açı oluşturacak şekilde, hani diyordum ya nasıl çizmeye karar vereceğiz? Elinizdeki olan çevre açıları görecek şekilde. Mesela ben buradan çizdim ki bak şuradaki açı burayı görüyor. Şuradaki açı da burayı görüyor dikkat edecek olursan. Peki sen şuradaki açının 10 derece olduğunu söylersin. Çünkü gördüğü yay 20. Çevre açı ya bu. Sonra da dersin ki aa hocam şurada bir tane üçgen var. Bu üçgenin iç açıları kendine komşu olmayan dış açıya verecektir kendini. Yani şuraya ne vermiş olacaktır? 50 vermiş olacaktır bakın. 2 iç 1 dış 50 olmuş oldu. O zaman soru da bitti. Diyeceksin ki ya da oradan da ilerlemiyorsan bu çevre açı 2x'i gördüyse kendisi x'tir. Hocam üçgenin de özelliğini kullandık. 2 tane iç bir tane dış. Yani 10 ile 40'ı topladım. X'e yani 50'ye eşit olmuş diyebilirsin. Yani kuralsız da her türlü getirebilirsiniz. Sadece kurallara bağlı kalmayın lütfen. Evet bakın sınavda gelmiş bir soru. 2014 senesinde LYS, şimdiki adıyla AYT 2002. bölümde gelmiş bir soru. Bakın merkezimiz belli, eşit kenarlar verilmiş, dış açımız var. Dış açıyı soruyor bize. Kuralı da kullanabilirsiniz. Ben çok kural kullanmak istemiyorum bu soruda. Sen de istersen kural kullanarak bir çöz bakalım. Ama hani mesela kuralı unutabilirsin. Bir de sınavın heyecanıyla da aklına gelmeyebilir. Ama şunları unutma. Bizim hep en baştan beri anlattığımız şu kiriş ile bu kiriş birbirine eşit hocam. Kirişlerin eşitliği önemliydi. Çünkü bu kirişin ayırdığı yay ile bu kirişin de ayırdığı yay birbirine eşit olacak. Ben o yayların ölçülerini bulurum ki merkez açıyı biliyorum bakın 76. O zaman hocam burası da 76 derece olacaktır bu yayın ölçüsü. Şimdi bu yayın ölçüsü 76 ise hocam o zaman şu da 76 derece olacaktır. Neden? Eşit kirişler var çünkü. Gördükleri yaylar da aynı olmak. Yani eşit olacaktır. Peki şimdi bunları yaptık. Bak şurayı bulursun. Tamam, burayı çok rahat bulursun. Niye? Elinde bir yarım çember var. Yarım çemberin tamamı 180 dereceydi. 76, 76, 152 derece. O zaman şuraya ne kalmış oluyor 152 derecede? 28 derece.
Tamam bak buraya da 28 derece kalmış oldu. Şimdi istersen hani kuralda uygulayabilirsin. Kuraldan da anlatayım. Her iki türlü anlatayım ben size. Şimdi bakın dış açının gördüğü yaylara bir bak. 76 ve 28. Yani dış açı eşittir. 76'dan 28'i çıkarttım. 2'ye böleceğim. Bakın buradan 48 geldi. 48 bölü 2'den de cevap 24 yani Ceyhan gelmiş oldu. Diyelim ki kuralı unuttun, aklına gelmedi. Dış açı, çevre açı, dış açı, çevre açı. Bu bağıntıyı hiçbir zaman unutma. Canlar gelelim şuradan şöyle hani öyle bir çizim yapacaktık ki o çevre açı elimizde olan bir yayı görsün. Bak 28'i görecek şekilde şuraya ben 14 derece kesinlikle ama kesinlikle diyebilirim. Şimdi sen sonra neyi kullanırsın burada? Şunu kullanabilirsin. Bak şurada da bir tane ikizkenar üçgen oluşuyor. Bu durumu da kullanabilirsin. Başka şunu kullanıp bak şuranın da bir çevre açı olduğunu unutma. 76'yı görüyor ya. Buradan da sen buranın 38 geldiğini söylersin. İki katını yansıtacak. O zaman hocam soru bitti ki. Şurada bir ikizkenarlık oluştu ya, bak ikizkenarlık. Çift çizgi 38, çift çizgi şuraya da 38 verecek. Hocam o zaman şuradaki üçgende 2 iç bir dışa yansıtsın bakın. 2 iç bir dışa yansıtsın. Yani 14 artı x eşittir 38'den buradan da x 24 gelmiş olsun. Bu da olur da kuralı unutursan diye başka bir çözüm. Evet canlar, kazanım 25, birinci sorumuzdayız. Bakın bir iç açı var, bir dış açı var. İki kuralda kullanarak ilerleyebilirsiniz. Hani bir iç açı kuralını uygularsanız, bir dış açı kuralını uygularsanız kesinlikle cevap gelecektir. Ben de diyorum ki kural uygulayamayalım. Sıfır kural ve kuralsız bir şekilde çözelim. Şimdi ben demiştim ki önce bir çevre açı var ise sorunun verdi, onları bir yansıtın. Bak burada mesela bize bir x çevre açısı verilmiş. Gördüğü yer şurada bakın. Sen geldin buraya 2x dedin. İki katını yansıttı. Çünkü şey diyorduk ya, eğer iç açıyla dış açıyı kuralsız kullanmak istiyorsak çevre açılara full odaklanın canlar. Tamam. Hocam şimdi bak burada da bir tane çevre açı var. Bu çevre açı da x olur. Neden? Çünkü bakın aynı yayı görüyor. Bu cepte, tamam. Şimdi canlar bak şurada da bir tane çevre açı var, görüyor musun? Burada da bir tane çevre açı var, görüyor musun? Yani sen gelsen buralara y desen, buralara da y desen aynısını görüyor ya. Şurası 2y olmaz mı? Bak bu çevre açı 2y, bu çevre açı 2y. Bu da oldu mu? Oldu. Şimdi sonra diyorduk ki üçgenin en önemli özelliklerinden bir tanesi iki iç, kendine komşu olmayan bir dış.
Bak şurada iki tane iç, kendine komşu olmayan bir tane dış. Şunu üçgenimizi kabul ettiğimizde. Yani x artı y'yi sen bir kere 80 aldın. Sonra canlar şu büyük üçgen sarıyla boyadığım. Bir dikkat edin bakayım. Şimdi iç açısı, iç açısı, bakın dışarıdaki açı gördün mü? Y ile 50'yi topladın, x eşit oldu bak. Y ile 50'yi topladın, üçgen içindeki iki açı kendine komşu olmayan x'e. Y artı 50 de x'e mi eşit oldu? Oldu. O zaman soru bitti bence. Şimdi şunu karşıya çektin ya. Bunu karşıya çekince x eksi y eşittir 50 olmuş oldu. Şimdi elimizde bunlar var. Bunları bir taraf tarafa toplayın. Y'ler götürsün. 2x eşittir 130 olsun. X'imiz de buradan 65 olsun. Sıfır kural ve çok mantıklı durumlar. Hani elinizi kuralsızlığa alıştırırsanız daha böyle her şeye mantıklı bakmaya başlayacaksınız. Onun için canlar hani şöyle de yapın. Siz de bir kurala bağlı bir çözün. Sonra bir de kuralsız çözün. İkisi arasında karar verin. Evet, ikinci sorudayız. Yine bir dış açımız var. İç açımız var. Öncelikle şimdi ben bakıyorum bir çevre açı söz konusu değil şu anda. Ama ne var bakın. Ona da önemli diyorduk ya. Teğet ve kiriş var hocam. İnanılmaz önemliydi bak. Teğet ve kiriş var. Şimdi sen şuradaki açıyı bulursun. 2 iç, 1 dış. 2 tane iç toplamışım 115 etmiş. O zaman kesinlikle şurası 85'tir. Bu tamam. Aa hocam teğet ve kiriş arasındaki açıyı biliyorum. Siz kuralı anlatmıştınız. O kirişin ayırdığı yaya bir bakın. Hani teğetimiz ve kirişimiz bu ya. Teğet ve kirişimizin ayırdığı şu yay aralarındaki açının iki katına yani 170 derece olacaktır. Aynı durum şurada da yok mu canlar? Bakın teğet ve kiriş. Yani sen bir durumu ararken nerede teğet kiriş var? Her yerde bak buna. Şimdi bak bu da teğet, bu da kiriş. Yani şimdi bence buranın da 85 olması lazım. Neden? Bak dikkat edecek olursan teğet, kiriş 85. Bu kirişin ayırdığı yayın 170 olduğunu görüyorsun. E hocam o zaman o da 85'tir. E o zaman bence soru bitti. Bak şimdi şuranın sen 65 olduğunu görüyorsun. E şu üçgende bakın, şu üçgende iki tane için toplamı kendine komşu olmayan bir dışa. Yani 65 artı x eşittir 85. X de buradan 20 gelmiş oldu.
Evet, kazanım 25, son sorudayız canlar. Bakın içerisi yine inanılmaz karışık. Yani gördüğünüz üzere bir tane dış açımız var. Çevre açılarımız var. Önemliydi çevre açıları kullanmak. Önce <clears throat> bize verilen çevre açıları bir yansıtalım. Bak şurası 3x. Bu çevre açıyı gördün mü? Bunun gördüğü yer şu DA yayı. Bunun 6x olduğunu söylersin iki kat. Aa hocam şurada da bir tane çevre açı var 20. Onun da gördüğü yay burası mı? Burası da 40 olacak mı? Olacak. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Başka bir çevre açı da var bak. Görüyor musun? Bak şurası. Hiçbir çizim yapmıyoruz şu an. Şuradaki çevre açıyı gördün mü? Bak buranın da 3x olduğunu söylersin. Çünkü bu çevre açı da bakın 6x'lik yayı görüyor. Hocam sonra bence soru bitti. Sıfır kuralsız yine hallettik soruyu. Bak şimdi şu sarıyla boyadığım üçgene bir bak bakalım. İç açılarını görebiliyor musun? 20 ile 2x. 20 ile 2x'in toplamı dışarıdaki kendine komşu olmayan dış açıya eşittir. Yani 20 artı 2x eşittir 3x olacaktır. Bunu da karşıya atınca cevabımız 20 gelmiş olacaktır.